Herkese günaydın arkadaşlar. Yorucu bir yolculuğun arkasından Singapur'a vardık. Uykusuz, bol türbülanslı, rahatsız bir yolculuk ardından bir, bir buçuk belki iki saatlik uykuyla Türkiye saatiyle bir gece bir buçukta buranın yerel saatiyle altı buçukta Singapur'a vardık. Dostlar selamlar. Paralarımızı, ilk Singapur dolarlarımızı çektik. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ee, sınırsız metro ulaşımı için kart lazım. Kartı arkadaki kontuarlardan vermiyorlar. Sadece doldurma yapılıyor. Gişesindeki orada da orada da sadece nakit kabul ediyorlar.
Ticketing Service Center yazıyor. Göster orayı.
Böyle bir saçmalık var. Ya döviz bürosuna ya da banka A T M'sine komisyon ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bir Singapur doları da şu anda ortalama yirmi lira olmuş maalesef. Ee, tek kişi üç günlük turist pesi ise otuz dolar Singapur doları. İki kişi altmış. Bankadan çekerken beş dolar da komisyon alıyor buradaki A T M. Maalesef. İki kişi bin üç yüz altmışa geldi yani. Geri yakın gelecekte daha da fazla olabilir. Singapur'da ilk otobüs deneyimimiz. Kaptan çok fena sürüyor. Bir gaz bir fren, bir gaz bir fren. Otobüs iki katlı denk geldi. İlk izlenimler sokakların çok temiz olduğu yönünde ve her taraf yemyeşil. Bu arada turist pass alabildiğiniz gibi kredi kartını da okutarak hem giriş hem çıkışlarda ulaşımınızı sağlayabilirsiniz pass almadan. Kaptan fena frenliyor.
Singapur'daki ilk saatlerimiz. Yiyecek bir şey bulamadık hala. Daha Tayland'a gitmedik, evet. Ama Singapur'da yiyecek bir şey bulamadık. Yani bol baharatlı, bol kokulu sulu yemekler var. Et, ördek, ondan sonra oyster. Yani aklınıza gelen her şey var ama baharatları farklı kokuyor. Kahvaltı için şu an bir şey bulamadık.
Dedik ya.
Noodle yemeye karar verdik. Tavuklu Lahana benzeri bir sebze var. Onun da ne olduğunu çözemedik. Şu anda ondan yiyeceğiz. Sonradan fark ettik bir traditional kahvaltı diye, geleneksel kahvaltı diye bir stand daha var. Orada ise tost, bizdeki mantıkla tost var ve bizdeki mantıkla sanki suya katılmış Nescafe. Şimdilik onu gördük. Hiçbir şey olmazsa herhalde kahvaltılarda tost ve kahve yiyeceğiz. Şöyle göstereyim. Bahsettiğim tost ve kahve burada. Ee, burada böyle et yemekleri satıyorlardı. Biz de buradan noodle aldık.
otuz gün boyunca ne yapacağız diye kara kara düşünen ben varım.
Yemek seçen bir Mutlu. Şu anda mutsuz bir Mutlu var. <laughs>
Ekmek yok, ekmek, ün yok, ün.
Bol bol noodle yiyeceğiz. Noodle'a doyacağız, orası kesin.
Aynen. Hazır noodle'lar koskocaman tabaklar üç Singapur doları. Benim sesim geldi bu kadar değil. Singapur'a geldik. Resmen muson yağmurlarını getirdik. Ve buna rağmen bayağı sıcak bir hava var. Kahvaltımız tavuklu noodle ve bir sebze çorbası. Ne kadar? beş Singapur doları, yani yüz lira. Bol soya soslu. Singapur'a gelince şansımız. Muson zamanına denk gelmek böyle bir şey. Bir saate biter diyorlardı. Bitmiyor. Bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Oluk oluk yağıyor. Öyle böyle değil. Marina Bay muazzam duruyor. Üç tane apartmanın, binanın üstüne, gökdelenin üstüne oturtulmuş bir gemi gibi. Sabahki olumsuz maceralardan sonra şehir merkezinde gökdelenlerin arasında ışıltılı bir şehir.
你最清楚我是怎样的人，没人不羡慕的关系，只是没结局的事情。
Sanki bir Manhattan.
变成距离。
Dünyanın en güzel Apple binasının yanından geçiyoruz. Buraya daha sonra uğrayacağız. Şimdilik yolumuz Fışkiye şovları. Fışkiyemi kim kırdı? Fıskiye şovu da az ileride gerçekleştiriliyor. Az sonra başlamak üzere. Gençler paten yapıyor, kaykay yapıyor, eğleniyorlar. Aa, müzik dinliyorlar. Kırdın, kırdın, al kırdım. Gençler yatmışlar, sohbet ediyorlar. Oh ne güzel vallahi. Şey manzarasına, dönme dolap manzarasına karşı. Marina Bay de hemen yanımızda. Adamların her yeri yemyeşil. Adamların her yeri yemyeşil. Zaten en yeşil olan ülkelerden bir tanesi. Her yerde de park var. Bizim yine kaldığımız yer göçmen mahallesi gibi. Bangladeş değil de Hindistan'da çok fazla. Hintli Müslümanlar. Göç edenler çok fazla. Düzenliler. Ama göçmenleri işçi olarak çalıştırıyorlar herhalde. Kaldığımız yerden dolayı bir ilk izlenim olarak kötü bir algı oluşmuştu ama merkeze gelince neyse ki bu algı kırıldı. O ışık şovuyla güzel başladık. Dönme dolap solumuzda. Yanlış o. Gardens by the Bay'in içindeki metal ağaçlar. Parkı harika yapmışlar. Marina Bay Sands'in hemen yanında çok hoş duruyor. Heykeller de yapmışlar. Fotoğraf çeken tavşan ve köpek. Goril ailesi, gergedan.
Zürafa.
Karanlık belli olmuyor. Bak hep kuyruk kuyruğa eklenmişler.
Aynen.
Niyeyse anlamadım. Bunların yanına gideyim de görüneyim.
Daha büyük. Gerçek ölçülerde olduğunu böyle anlayabilirsiniz. Dostlar, tuvaletleri bile o kadar temiz ki. Ve ilk defa bir ülkede eee, şu elle kullanılan taharet musluğundan gördüm. Elle tutup böyle sıkınca çalışan türden. Tam taharet musluğu denemez ama yani hortumlu bir de diyebiliriz. Aşırı nemli, öyle böyle değil ve petrol zengin olduklarından mıdır nedir? Adamlar her yeri soğutma ihtiyacı hissediyor. Otobüsler, uçaklar, içi buz buz buz, buzdolabı sanki. Şu tuvalette bile iki tane yüksek hızda fan çalıştırılıyor.
Şu tarafı çeksene.
Marina Bay'in içi. Gondollar, restoranlar, metroların hali arkadaşlar. Kimse birbirini ittirmiyor. Önce herkesin çıkmasını bekliyorlar. Ardından sıra kapmaca. Dostlar, bugün jet lag'den dolayı ee, birazcık kötü hissedince karnımızı tam doyuralım dedik akşam yemeği için. Türkiye fiyatlarıyla benzer. Yani on üç seksen beş oldu. Ne kadar? yirmi lira bir Singapur doları. iki yüz altmış lira iki kişi. Türkiye şartlarıyla benzer bir şey fiyat diye düşünüyorum. McDonald's'tayız. En büyük kolaylık da arkadaşlar şu otomatik self servis kioskları. Oradan otomatik olarak Kredi kartınızı okutarak rahatlıkla alın.
Bak, istersen hiç yorulmayalım.
Çin mahallesi ne doğru giriyoruz ama akşam on iki olduğu için artık geç tabi. Çoğu yer kapalı.